Dördüncü ayette, çünkü yedi gün sonra yeryüzüne kırk gün kırk gece yağmur yağdıracağım. Rab uyarısını yaptı. Burada yağmurla ilgili uyarısını tekrarlıyor. Tekrarlama neden?
Lütfen yanıtlayın.
Tanrı yargıdan memnun değildir. Çünkü Yeşaya yirmi sekize yirmi birde belirtilen yargı onun tuhaf eseridir. Bu nedenle Tanrı çok sabırlıdır. Örneğin Vahiy kitabının sekizinci bölümünde cennette yarım saatlik bir sessizlik vardı der. Vahiy kitabını incelerken bu sessizliğe fırtına öncesi sessizlik adını verdim. Görüyorsunuz, Tanrı hoşgörülü. altıncı ve yedinci mühür arasında bir süre vardı.
Doğru.
Sanki Tanrı yargıyı yerine getirmek için acele etmiyormuş gibi. Bununla birlikte geri dönen oğlunu almak için koşan baba gibi kurtuluşa istekli. Bahçede de aynı ayetlerde bize Rabbin sesini duyduklarını söylüyor ama koşarken değil, fakat günün serinliğinde. Yani Tanrı hoşgörülü olduğundan tufanı göndermeden yedi gün bekledi. Nuh gemiye bindikten sonra Yaratılış yediye dört, Yaratılış on sekize yirmi birde Tanrı'nın dediği gibi başka bir örnek var. Onun için inip bakacağım. Duyduğum suçlamalar doğru mu değil mi göreceğim. Bunları yapıp yapmadıklarını anlayacağım. Biri der ki aman Tanrım şehri yak, insanları kötü ve yoz, ama Tanrı şöyle yanıtlıyor. Onun için inip bakacağım. Duyduğum suçlamalar doğru mu değil mi göreceğim. Tanrı hoşgörülü davranıyor.
Şimdiye kadar Tanrı'nın hoşgörüsünü hala görüyoruz ve şimdiye kadar uyarıyı defalarca tekrarladı.
Çok hoşgörülü. Evet. Evet.
Gelecek olan yargı hakkında. Buna karşı Mesih'in kendisi dışında koruma yoktur. Ne yazık ki insan hala uyarıyı ve ciddiyetini anlamadı.
Umarım artık böyle olmaz çünkü Romalılar ikiye dörtte Tanrı'nın sınırsız iyiliğini, hoşgörüsünü, sabrını hor mu görüyorsun? Onun iyiliğinin seni tövbeye yönelttiğini bilmiyor musun der. İnatçılığın ve tövbesiz yüreğin yüzünden Tanrı'nın adil yargısının açıklanacağı gazap günü için kendine karşı gazap biriktiriyorsun.
Doğru.
Romalılar ikiye beşte böyle söylemektedir.
Kesinlikle.
Tanrı herkese yaptıklarının karşılığını